Merhaba arkadaşlar, merhaba 4T, hoş geldiniz. Birkaç sene önce Merhaba 3 yapmıştım, şimdi sıra 4T. Biraz geç kaldık ama neyse beyler neyse. Burada 3932 abi, elektronik cihaz alırken bir tane kendimize iki tane de devlete almamız hakkında ne düşünüyorsun? Abi bence iki az. Ben o aldığım biri de bazen devlete veriyorum ihtiyacım yoksa. Beni bu yüzden yargılayamazsınız. Bully Melih abi, FIFA ve Call of Duty her sene aynı oyunu çıkarıp üzerine sadece kadro güncelleyip falan bizden 3-4 bin lira istiyor. Sence bu bize enayi yerine koymak olmuyor mu? Abi kesinlikle hayır, buna istikrar denir. Ben her sene aynı mekanikle pas atıp aynı silahları kullanmak için can atıyorum. I love Gyllenhaal. Abi sence Ryan Gosling bu kadar soğuk, ruhsuz, mimiksiz bir oyuncu olmasına rağmen bu kadar iyi filmlerde oynayıp bu kadar da büyük bir kitleye nasıl sahip oluyor? Oğlum ne diyorsun lan sen, bu adam aynı ben lan. Haha nasıl espri he haha. Adamlar filmde beni dublör olarak oynatmış kanka. Haha adam bu role girebilmek için 3 ay ben gibi takılmış lan. He nasıl espri kanka? Ricardo Quaresma 61 Game Pass yüzünden oyunlar fabrikasyon oldu, kalite bitti diyorlar sence? Abi Babylon's Fall'da o iki kişinin kim olduğunu merak ediyor musunuz hiç? Araba severim 3544. Abi oguzsasi ile video çekmeyi düşünüyor musunuz? En sevdiğim iki yayıncıyı beraber izlemeyi çok isterim gerçekten. Oğuz abiyle geçen gün konuştuk. Abi birkaç saat Dirty Talk yaptık. Belki önümüzdeki videoda ikimizi beraber görebilirsiniz. Hasan Mustang 61. Hafif bir ego var mı? Sizce? Filmler hakkında çok bilgim var reis sanırım. Bize en sevdiğin filmleri sayar mısın? Sevdiğim bir sürü film var abi. Birkaçını sayacak olursam. Üçüncü Star Wars üçlemesi, İbne Kovboylar, Titanic vs. Aliens ve de sevgilimle izlerken ağladığım film Eternal Sunshine'lı bir şeydi sanırım adı o film. Eğer detaylıca merak ediyorsanız videoyu durdurup bakabilirsiniz. Emre Yıldız, oyunlar hakkında bu kadar bilgi sahibi olan kişiler genelde hiçbir oyuna uzun süre bağlı kalmıyor. Sen de böyle misin? Abi aslına bakarsan hayır. Sadece Epic Games üzerinde 1500 saat Valorant, bir o kadar da LoL, Genshin Impact gibi oyunlarda var. Yani sorunun cevabı sanırım hayır. Kaytiue yeni yıl planın var mı abi, yoksa beraber geçirebilir miyiz? Kardeşim ne yazık ki Mafta 2 yayını açmam lazım. Sonra ÇGB Sav Sketch'i izleyeceğim. O yüzden biraz yoğunum bir dahakine diyelim.